AK Parti'mizin kıymetli misafirleri, dava arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Karabük'ümüzün kıymetli basını, sizler de hoş geldiniz. Mübarek Ramazan ayında böyle bir akşam beraber olduğumuz için ben çok mutluyum. Ee, inşallah bu akşamki toplantımız hepimiz için hayır olur. Biz yönetim kurulu yeni oluşturduk. Karabük basınıyla il yönetimimizi tanıştırmak ve hasbihal etmek <clears throat> için buluştuk. Bu akşam e, il yönetim kurulu arkadaşlarımızı tanıştıracağım. Karabük basını olarak sizler AK Parti'yi ve Karabük'teki bütün e, yatırımları, Karabük'le ilgili bütün haberleri takip ediyorsunuz. Sizlere bizlerin ihtiyacımız var. Sizler olmazsınız biz bütün bu haberleri, bütün yaptığımız yatırımları, hizmetleri Karabük halkına getiremeyiz. Sizler bizler için önemlisiniz. Böyle bir akşamda buluşup konuşmak, hasbihal etmek, yerine göre dertleşmek için buluştuk. İnşallah daha sonraki zamanlarda e, bunu devam ettiririz ve istişarelerimizi e, daha uzun süreli de yaparız. Karabük halkına biz on iki seneden beri hizmet ediyoruz. Yaptığımız yatırımları burada uzun uzun anlatıp da zaman almak istemiyorum. Yapılan yatırımları sizler biliyorsunuz, Karabük halkı biliyor. Biz bundan sonra yapılacak yatırımları, hizmetleri de sizlerin Karabük halkına objektif olarak getirmenizi ve bizim bu millete yapmış olduğumuz hizmetleri göstermenizi arzu ediyoruz ve rica ediyoruz.
Sıcak akşamda daha fazla konuşmak istemiyorum çünkü arkadaşları da tanıştıracağım. Sağ baştan itibaren bütün arkadaşlar kendilerini tanıştırırsa sevinirim. Benim ismim Timurçin Saylar. Karabüklüyüm. bin dokuz yüz altmış beş Karabük doğumluyum. kırk dokuz senedir de Karabük'te yaşıyorum.
Avukat İsmail Altınöz, bin dokuz yüz yetmiş yedi Karabük doğumluyum. Halen Karabük'te serbest avukatlık yapmaktayım.
Adnan Çebi, Çebioğlu grubun sahibiyim. bin dokuz yüz yetmiş dört Karabük doğumluyum. Teşekkür ederim.
İsmail Sürmen, İsmet Market'te yönetici olarak çalışmaktayım. Teşekkür ediyorum.
Sinan Korkmaz, bin dokuz yüz seksen altı Karabük doğumluyum. Toplu Konut İdaresi'ne ait bir şirkette müdürlük yapıyorum.
Cümleten hayırlı Ramazanlar. Cengiz Ünal, bin dokuz yüz yetmiş iki Kayseri doğumluyum. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri Karabük'te yaşamaktayım. Ünal Mühendislik Grubu'nun yönetim kurulunda başkanlık yapıyorum. İyi akşamlar.
Vedat Namal, bin dokuz yüz yetmiş altı Karabük doğumluyum. Aslen Eskipazarlıyız. Kendi firmamızda yönetici olarak çalışmaktayım.
Fatma Yıldız, bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. Karabüklüyüm, lise mezunuyum.
Ayşe Çavuşoğlu, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Yenice doğumluyum. Mali müşavirlik yapmaktayım. İyi akşamlar diliyorum.
Buket Özkan, bin dokuz yüz seksen dokuz Karabük doğumluyum. Serbest avukat olarak çalışıyorum.
İncihal Köken, bin dokuz yüz doksan Ankara doğumluyum. Yenice'de yaşıyorum. İyi akşamlar.
Hacer Erdoğan, bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. Karabük'te yaşıyorum.
Hacer Ayan, bin dokuz yüz altmış sekiz Karabük doğumluyum. Emekliyim.
Safranbolu'da esnaflık yapıyorum. İyi akşamlar.
Hakan Eren, bin dokuz yüz seksen yedi Karabük doğumluyum. Kendi firmamızda yönetici olarak çalışıyorum.
Ferhat Salt, seksen üç Karabük doğumluyum, İnşaat mühendisiyim. Hat Yapı adı altında mimarlık mühendislik faaliyetleri sürdürmekteyim.
Gürkan Gürcan, bin dokuz yüz yetmiş dört Karabük doğumluyum. Esnafım, ticaretle uğraşıyorum. İcra Kurulu'nda seçim işleri başkanı.
Muhammed Aydın, bin dokuz yüz seksen yedi Karabük doğumluyum. Müteahhitlik hizmetleri ve ticaretle uğraşıyorum.
Hüseyin Erik, bin dokuz yüz altmış üç Kastamonu Araç doğumluyum. Ticaretle uğraşıyorum. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Birol Sarıbak, Safranbolu Minibüsçüler Özel Halk Otobüsleri Kooperatifi Başkanı. İyi akşamlar.
İbrahim Aktaş, bin dokuz yüz yetmiş Erzurum doğumluyum. Ticaretle uğraşıyorum.
Aycan Telli, bin dokuz yüz yetmiş Yenice doğumluyum. Ticaretle uğraşıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Tevfik Ayvalık, bin dokuz yüz elli altı Karabük doğumluyum. Emekli öğretmen. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Osman Köşker, Kırşehir doğumluyum. Daha önce Karabük Endüstri Meslek Lisesi'nde elektrik öğretmenliği yaptım. Şu anda avukatlık yapıyorum. Karabük'te ikamet ediyoruz.
bin dokuz yüz yetmiş altı Karabük doğumluyum. Esnaflık yapıyorum.
İsmail Hayri Boyacı, bin dokuz yüz altmış beş Safranbolu doğumluyum. Safranbolu'da ticaretle uğraşıyorum.
Özmen Özdemir, Ticaret Odası Genç Girişimciler Kurulu Başkanıyım. E, demir ticareti yap- yapıyorum. Karabük doğumluyum, aslen Eskipazar.
Mehmet Kul, bin dokuz yüz elli sekiz Kahramanmaraş doğumluyum. iki bin birde parti kurucularındayım. on yıl İl Genel Sekreterliği yaptıktan sonra bir dört yıl dinlendim. Tekrar partime hizmet için döndüm. Teşekkür ederim.
Yıldıray Yıldırım, bin dokuz yüz yetmiş altı Karabük doğumluyum. Esnaf Odaları Birliği'nde çalışıyorum. Aynı zamanda da esnafım.
İyi akşamlar. Ali Demir, İnşaat Yüksek Mühendisiyim. bin dokuz yüz seksen altı Karabük doğumluyum. Halen Karabük'te mühendislik ve mühendislik, mü-, müteahhitlik hizmetleri vermekteyim. İyi akşamlar.
Doktor Okan Arslan, bin dokuz yüz altmış sekiz Karabük doğumluyum. Beyaz Baret İş Sağlığı Güvenliği Şirketi'nde şirket müdürü olarak çalışıyorum. Teşekkürler.
İhsan Mutlu, mali müşavirim. Özel bir firmada mali danışmanlık yapmaktayım.
Nurettin Emek, bin dokuz yüz altmış altı Karabük doğumluyum. Aslen Çerkeşliyim. Kendime ait bir firmamda yönetici olarak çalışıyorum. Teşekkür ederim.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Tuncay Özcan, Taşyapı Gayrimenkul'ün sahibiyim. Ticaret Odası Yönetim Kurulu üyesiyim. Hoş geldiniz diyorum. İyi akşamlar.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Serdar Dereli, bin dokuz yüz yetmiş dört Karabük doğumluyum. Aslen Trabzonluyum. Ee, yüzüncü yılda öğrenci yurdu çalıştırmaktayım. Teşekkür ederim.
İsa Göktaş, bin dokuz yüz altmış dört Esper doğumluyum. Esper'de esnaflıkla uğraşıyorum.
Sizleri tanımaktan çok son derece mutlu olduk. Osman Çetinkaya, Karabük Gazeteciler ve İletişim Derneği Başkanıyım. B R T V'de üst düzey yönetici olarak görev yapıyorum. Ee, Karabük'te hemen hemen her ortamda beraberiz ama burada da tekrar e, karşılaştık, tanıştık. Arkadaşlarım adına böyle bir yemek, iftar yemeği verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni görevinize başarılar diliyoruz. Genç, dinamik bir kadro. İnşallah başarılı olacaktır diye düşünüyorum. Başarılı olursanız Karabük için olacaksınız. Karabük hepimizin kenti. Başarılar diliyorum. Biz dün yine partinin yanındaydık. Yarın da olacağız. Öbürsü gün de olmaya gayret edeceğiz. Güzel yaptığınız her harekette yanındayız. Ama Sayın Saylar E, bilmeli ki yapılmayan hizmetleri Karabük basını ile eleştirecektir, görevini yapacaktır. Kolay gelsin, iyi akşamlar diliyorum. Bizim duayenimiz var, öbür dernekten de Ahmet abi yanımda. Ahmet abi de bir iki laf söylemeden olmaz tabii. Değil mi Ahmet abi?
Değerli AK Parti yöneticileri, bize böyle zarif bir jest yaparak iftar yemeği vermenizden mutlu, mutluluğumu dile getirmek istiyorum. AK Parti yeni yönetimi göreve gelir gelmez farkını fark ettirdi. Öncelikle bilgi bağnazlığından çok uzak bir tutumda bulunuyorsunuz. Bizimle, yani basınla birçok şeyi paylaşıyorsunuz. Bu partiye artı atacaktır. Bu tarzınızın devamında fevkalade yarar umuyorum AK Parti adına. Ben biliyorum ya, herkes bilsin anlayışından uzak davranmak siyasetin temeli. Siyasette malzeme insan, insana ulaşmak. Bizimle insana ulaşmanız daha kolay oluyor. Bizimle bu yönlü iletişiminizi, yani basınla bu yönlü iletişiminizi devam ettirirseniz bundan AK Parti kazanır diye düşünüyorum. Ve böyle bir akşamı düzenlediğiniz için hepinize meslektaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.